Aga güncel kilo, aga günde haftada beş spor salonuna gidiyorum. Kalan iki günde kar on bin adım atıyorum. Pazar, cumartesi pazar on on bir bin adım atıyorum. Diğer günlerde gym'deyim işte. Jayce'i ben istiyordum, adam aldım. Map'teki fotoğrafta kokoreç yiyorum. H V A'ya gitti, H V A'ya girmiştim o zaman. Leg press İsmail kim oğlum? Yone. Yone geldiyse ya Renekton alacağız ya Pantheon chatim. Pantheon'u oynayamadığımıza göre Renekton'a kaldık gibi. Buraya da var ya hiç Renekton oynanmaz aslında ya. Şöyle bir de Runewars girelim, anladın mı? Bunu şöyle yapalım. Bu bu arada Eni ve Ashe varken direkt double tenacity. Benim bisepsler cacık ya. Loz bastım babak. Bas babak. Bu Yone skin'i ne lan? Oğlum oyun hızlı başladı. Uğur camlar kapalı odada on bir saat uyumuşum. Nasıl osuruk kokuyor biliyor musun? Abi geldi biliyor musun? Be Fatih abim. O zaman bu parça benden sana Fatih abi. Bu İstanbul kimleri aldı kara maskesi. Topa Renekton yanıma sen yakışırsın babacı. Dönecektir vatan her gemisi bir yanıya. Baba. Ya bir şöyle bir lose daha almayalım ama ya. Bir iki win gelsin artık. Babagım çok yani K'Sante full banlı genelde ya. Blind alınca zaten K'Sante'yi alıyorum. İyi abicim sağ ol, sen nasılsın? O Redevor attı bizim şeyden başlayacak. Hadi be. Var mı? Bu var ya bu yöne bizi buradan geçirtmez ha. Ya bitecektir. İyi W'da açtık. Neyse X P'leri a-, a- alacağız mı? Bir tane, iki tane, iki tane aldık. Durun be oğlum bir lane'e bir gelelim de ondan sonra ölün ya. Ay, bir tane şu an X P gerideyiz chatim. Ayık olmamız lazım. Adam iki olacak. Sakiniz. Böyle ilk base'den sonra falan dövmeye başlayabiliriz ya Yone'yi. Oraya kadar zor ama. Okey tekrar geri çıkıyorum. Adam sanki üç olacak. Aynen üç oldu. Ve geldim geri. Flash'ım da yok. Sıkıntı. Adamın skin bayağı iyi yalnız. Burada farmı kaçırmamam lazım. Okey, o da o da çok kaçırmış bu arada. Bomb plating'ini almak istedim de alamadım ya. Şu an alamayacağız. Bence ben base atayım. Buradan bir şey yapmam benim bayağı zor. Ya adama tam double, kırmızı W attım. Herifin kemik zırhı geldi. Gördün mü mevzuyu sen?
Kayn mı geliyor? Ne yapayım abi şimdi burada? Dedi ki babuş da bunu yap. Buna var ya dive atılır aslında. Aa. Okey. Adam zaten çıkmış da. Bas lan, öldü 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 öldü. Yüzde yüz öldü o adam. O adamın ölmediği bir senaryo ben görmüyorum. Daha yedik. Sen çık. Şu dünyaya az bir bak. Oğlum kaçtın mı lan? Onu ne çalım attım lan kaynağa. Lol. Vallahi kayna çok büyük bir çalım koydum. Sabri çalımı. Sabri Sabri. Kayn babuş iki kilo patates al. iki tane sucuk al. Bir tane gaz al. Gel. Eşyol eşek seni. Şu an chatim bizim de lane'de sözümüzün geçtiği dakikalara geldik. Şimdi ben de altı olacağım. Flash'ım da geldi. Şimdi Yone'nin flash'ı yok. Biraz daha okeyiz. Last hit atıyorum. Şöyle Fury'mi toparlayacağım. Şöyle yaptım çıktım. Last hit'teyim hala. Şunu alayım ya. Şunu alıp geleceğim ya. Dive top. Adam eğer öyle wave'i tutar sonra biz dive atarız ya. Şuna dive atalım.
An ally has been slain.
Ulan arkadan gelsem var ya şeyi öldürdük herif ha. Yürü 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 yürü.
An ally has been slain.
Kanka ya yürüsene Güven, neye bakıyorsun oğlum ya? Allah Allah. Aa adam da ayrı bir eşek. Şey yapamaz ya bu herif bana. Devam devam. Üç güne çoğu ömür der.
You have slain an enemy.
See ya nerds. <laughs> Yapıyor ya renekton. <laughs> See ya nerds. Kayn delirdi ya bence. Oh şöyle. Bayağı iyi. Fury'yi ayarlamamız lazım chatim.
Okey. Flash'ı yok. Bence bu adamın bu sefer sanki T P'sinin olması lazım ya. Ama yine de bu plate'i alınır ya. Ha yok mu teleportu? Yok herhalde. Ha Goredrinker'ı iptal mi etsek? Ne diyorsunuz chatim? Ay mal gibi wave'e vurduk ya. Neyse. Valla Goredrinker'ı iptal edip Stride Breaker'ı da kayabiliriz. Sanki adamları yakalamak için ne diyorsunuz chatim? Okey, bir tur bomb plating'i aldık. Ha, abartıyorsun bence moruk artık. Tamam, büyük minyonu aldırtmadık ona. Ama Yone çok aptal bir karakter ya. Gene kemik zırhı geliyor, ona bakıyorum ama. Okey. Şimdi bu? Aa, o da kıyak. İyi yaptı bence adam. T P'si var, o yüzden base atıyorum chatim ya. E, W fullenmiyor ya. Bazı matchup'tan matchup'a göre değişiyor. Yone'ye karşı bir iki tane verebilirdim belki W'ya. Ha. Baba bu oyunu taşıma şansın yüzde kaç? Bu oyunu ben taşıyamam abi ya. Zor. Bak orada attığım base mesela chatim, adamın T P'sini biliyordum ya. Bak hiçbir tane wave'i kaybetmedim. Şu an bu adam dive ya. Böyle şuna bir kulenin altında bir combo atıp çıksak mı ya? Mesela. Şu plate'i istiyordum da onu alamayacağız sanırım. Acaba Drake'e mi yürüsek lan chatim? Ya da top'ta mı dursak? Yone gitmiş. Tamam. İlk tower almak daha iyi ya. Worlds build'i mi yapsak ya Renekton'a?
Ya flash atsam bence öldürürdüm adamı şurada da. Gerek yok bence. Biraz daha durayım ya. Adamın ultisi ultisi hiçbir şey yok zaten. Üstümde çok para var ya. Attım base'i. Worlds'deki Renekton build'lerinden mi yapsaydık? Oha, flash attığı yere attı lan. <laughs> Yone seni John Reed soyunma odası ikinci kattaki jacuzzi'de bekliyormuş babak. Daha çok bekler ya kırı.
Your team has destroyed a turret.
Kayn nerede? Oğlum Kayn killing spree falan olmuş lan. Hayırdır
Rampage.
Oğlum Kayn'ına bak, killing spree falan filan babuş. Şu an Anivia ile Milio top'a çıkıyor olabilir. Benim inceden uzamam lazım. Şuraya da pink ward, baba kaçar. Aa, koyduğumun şeyi gelip bana vurdu, gördünüz mü? Şu eşin arkaya teleport mu çaktık? Bizim bir şeyler almamız lazım ve benim bir de tuvalete gitmem lazım ya. Acil işemem lazım. Altıma işeyeceğim. Baba? <laughs> Baba? Ben bir daha base atayım da Kayn gelebilir ya yine. Can da az ya. Koca shutdown'u vermeyelim ona. Şükrü abi akşam öğününü sordu, görmedin kaka. Şükrü yok ya, bende iki gündür tek öğün. Yani sabah yedim iki yüz elli gram somon, üç tane yumurtadan omlet, bir de maydanoz, o kadar abi. İki gündür aynı yemeği yiyorum Şükrü. Açlıktan ölüyorum moruk. Sen ye. Bizim ne, ne oldu da bir anda böyle shutdownlar falan. Oğlum ben ne item alıyorum lan? Ha. <laughs> Gavat. Benim aslında tapta durmam ya, şu mid kuleye yok mu ya beyler? Aa, kendini sıkıştırdı çocuğu. Kes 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 kes. Eşek. Bunu öldür, bunu öldür babuş.
Enemy
Panky. W W W birinize vurayım lan şu W'ye koyduğumun onları.
ally has
Baba sen şu Herald'ı açsana ya.
destroyed a turret.
Drake Drake. Ne işle meşgulsün Panky? Tayfun'um ben ee, kallarım mühendisiyim babuş.
Komik mi? Kaldırım mühendisiyim abi, ne var? Benim abi tuvalete gitmem lazım. Şurada adamlar beni kulenin altında öldürürse var ya, ben hakkımı helal etmeyeyim. Hakkımı helal etmeyeyim. Edenin arvadını. Oğlum ölüyor muyum lan? Ananı. Panky. Aman ya Rabbi. Baron baron. Ada. Oğlum siz benimle tak mı geçiyorsunuz? Ha Sitim. Büyük kaçırdık oğlum, keşke ölseydik ha. Ne yapayım abi, altıma mı işeyim yayında ya? Faker gibi oynuyorum bak. <laughs> Faker gibi oynadım, gördünüz mü? <laughs> Koptum. Baron geldi. Jace yürü.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Of fena. Aa, lavuk akıl etti onu. Bu öldü, bu öldü.
Has been destroyed.
Bir şeyler kafamda. Gülter her an güldürür bazen. Faker, Faker tripleri harbi beni de kopartıyor. Vur ya şuna da. Ne var, biz bu inhibitörü bile alacağız.
Team has destroyed a turret.
Koklayın abi. Skill tutturabilir misiniz siz? Ananı oğlum ne yapıyorsunuz?
Has been slain. Ally has been slain.
Babuş siz var ya ne kazmaysınız la. Babuş siz var ya kazmalıkta bir dünya markasısınız. Emin ediyorum hani özellikle Varus Vel'Koz bayağı iyiydi.
Enemy has
Gwen biz seninle var ya burada bunları koyarız kanka. Gwen gel gel. Baitledim, oyna. Ben öldüm.
down.
Oyunun annesini hamle gelmiş olabilir şu an chatim. W var mı? W, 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 W yok mu W?
Down.
Sağlam int. Gwen gel seni de öldürelim hesabı yaptık adamın.
Vel'Koz damage damage. Çok iyi, çok iyi. Harika. O kanka o Renekton'la böyle iki E'yi tek E gibi atan çocuklar çok güzel okuldan mezun oldular kanka Oğuz'um.
Slain.
O Renekton'un böyle iki E'yi tek E'ye atan adamların hepsi kanka çok güzel yerlere geldiler. Valla onlardan biri de bendim Oğuz'um. yedi bir bir ama üç yedi bir etkisi veren bir Renekton değil mi? Biz bu oyunu kaybettik ya sanırım Çetin. Sizi uyandırayım yani ben.
Enemy has been slain.
Abi Anivia çok lanet bir çar ya.
Enemy has been slain.
Ben buraya base T P'yim ya bu arada. Bokkoz var mı ya bir şeyler? Babuş aha. Bokum koz.
An enemy is unstoppable.
Oğlum Jace bir base'i bozup adama bir tane Q'ye atsana. Baron mu alsak ya? Gel gel. Gelsene oğlum. Bir baron şekli yapalım. Bernasha. Ben şu an güçlüyüm ya. Bayağıdır güçlüyüm gerçi de. Sanki bir M R bot şekli. Ben öldüm mü? Okey.
The enemy spawn
Milio ultisi yok. Ashe Ghost'u aldık sanırım.
been slain.
Aa, bizim eşşoğlunun eşeği öldü.
An enemy has been slain.
Koyarım. Varus sen aptal mısın kanka ya? Vallahi sen aptalsın, ben anladım seni. Sen aptalsın Varus, sen aptalın evladısın, anasını salak Varus'u seni. Bu oyunda lose. Varus'la Jayce sıfır abi. sıfır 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 sıfır. Özellikle Jayce yok gibi bir şey. Ben daha onun çocuğunun bir tane damage yaptığını görmedim. Var mı lan Zhonya Monya? Bak bak izleyelim. Bak. Her şey yanlış yani adamda. Bize kim vuruyor ya? Bayağı çirkin Jayce oynuyor adam. Aa, adam smite attı lan. Anivia'ya yok mu ya? Evet, geçmiş olsun.
Damage yok ya. Vallahi damage yok. Takımda damage'in D'si yok baba. Biz burada da böyle durursak hiçbir şey yapamayacağız. Ben abi işimi yap var ya, fazlasıyla yaptım babuş. Jayce çal lan onu. Jayce çal lan, smite yok. Oğlum skill at. Lan! Abi adam izledi amına koyayım. Çok iğrenç oynuyor ya. Oyun bitsin yazacağım ona sakın bir daha Jayce oynama diye. Adamın smite'ı yoktu yani. Ruh gömleği alman lazım alo. Tamam abi. Sen alırsın renekton oynadığın zaman. Ruh gömleğin abi iki bin on beş mi oyun? O ne lan? Lan dedim ki herif bir şey biliyor herhalde ha. Aa öldü lan, neydi ne oldu? Ben buna flashlayacağım bu. Aa. Bunun kaynağı. Bitirin lan, ben bu eşi getirtmeyeceğim size. Ha, ben bu adamı kesemeyebilme ihtimalim var. Vallahi öldürdü beni. Bizimkiler oyunu bitiremedi ki. İnşallah ward'u yoktur. Ha bizimkiler bitiremedi oyunu. Adamı boşuna tuttuk. Allah boşuna tuttuk herifi.
You have slain an enemy. An ally has been slain. Double kill.
Ne oluyor? Vur lan şuna.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an
Ruh gömleği ya babuş. <laughs> Ah. Ağır kan şekli ha. Ha. Merkür'e lazım bu arada da. Ya itemi bitirdim şimdi, satsam alamam. Bu arada daha demin sanki Anivia'ya şurada böyle E Q yaptım ya, E W yapsam daha iyi olurdu. Şu an çok güçlüyüm. Anivia no eggs. No egg. Sen öldün ha Vel'Koz. Sen diyorsun kankam, haberin olsun.
Ya, ya abi gene direkt çıkacağı zaman mevzuyu kes ya. Böyle şeyi pushladım ama. Ben acaba wave'le gitsem ne olur lan? Alın oğlum Drake'i. Aldık mı? Tamam, ben öldüm ama. Kaçın. beş kişiyi tuttum, gördünüz mü? Furkan e, bugün salonda sana biri bokkan mı dedi? <laughs> Dümenden kahramancılık yaptık. Ama bence lazımdı ya çetim. Mountain Soul'u aldık. Zaten Baron da yok ya. E, don't die. Uğurum, Sekom hoş geldin. Ba oyun bitti, gördünüz mü bir anda? Don't die yazdım. Hepsi gitti, öldü. I said don't die and you all die. Nice. Uh, Jayce, when are you gonna play the game, bro? I'm just curious. Jayce wave'e vur. O çocuğu Jayce wave'e vur. İyi bari tuttuk herhalde oyunu. Lan gar annen Jayce. Yok, Jayce çok kötü ya. Bayağı leş oynuyor herif. Yone daha demin shutdown mı verdi? Bana mı öyle geldi? Blue blue var mı? Blue atın barona. I have T P, we can nash. Çek oğlum oğlum şu Blue'dan birisi atsana koyduğum eşeği. İşte. Jayce sen var ya, Varus'la aynı anda atsalar skill'leri. Hadi lan! Hadi! Allah! Jayce'in hareketi görüyor musun? Milli, adamların supportunu kesmek için flash T P attı. Go mid. Bitir bitir bitir. Bitir anasını bitir. B G dokuz X Jayce. Don't play Jayce ever never again. Çıkış yolu nerede kurtuluş? Dur dur yazacağım ona. Şurada şeyi hazırlayayım. Don't Don't play Jayce ever never again. Şurada kopyalayayım da hemen şurada yazıp kaçarız. <laughs> Uğurum. Bekle bekle. Bekleyeceğim ya. Babacığım ha. Bir sigara yakalar. <laughs> Kaç kaç aynen lafı koyduk baba kaçar yani. Kaçtım yani Spark'ım bizi biliyorsun. Ben koyarım kaçarım Spark'ım.